Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bir çekilişi daha beraber sonlandırıyoruz. Serdar abimizin katkılarıyla Dünya Kupası çekilişinde 55 lira Lycan hesabı hediye ediyoruz arkadaşlar. Tek bir şartı bulunuyordu. Ruby grubumuza dahil olmaktı ve yorumlara artık hangi takımı destekliyorsanız ya da hangi takımın şampiyon olacağını tahmin ediyorsanız onu yazmaktı. 116 yorumun arasından arkadaşlar 5 tane Arjantin cevabı vardı. Bu 5 arkadaşı göstereyim ben hemen hızlıca size. Gürkan Tokcan, Erdi Ergül, Tarık Turgutalp, Burak Yılmaz, Beytullah Efe. Diğer yorumlara da bakalım. Genelde İspanya ağırlıkta. İspanya, Brezilya, Fransa'da biraz vardı ama 5 tane Arjantinli arkadaşımızın arasından çekiliş yapacağız şimdi. Yani %20 şansla bir hesap sahibi olabilecek bu arkadaşlarımız. Dan bir tanesi tabii ki. <laughs> Ama sayfalarımızı takip ederseniz çok mükemmel çekilişler devam ediyor. Şimdi hadi bismillah diyelim ve bakalım çekilişimizin kazananı kim? Beytullah Efe. Hemen bakalım. Ruby grubumuza dahil mi? Beytullah Efe grupta değil. O zaman ikinci talih, yani birinci talihliye bakalım. Gürkan Tokcan grubumuzda mı? Evet, 3 hafta önce katılmış grubumuza. Ve 3 haftada bir hesap sahibi oldu arkadaşımız. Hayırlı olsun kendisine. Kısa bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. 4000 liralık dev çekilişimiz devam ediyor. Yorumlara katılıyorum yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve Bakjanamo grubumuza dahil olmanız gerekiyor. Yani bana çıkmaz demeyin. Tüm çekilişlere katılan arkadaşlarımız eminimdir bana çıkmaz diyordur ama çıkıyor kendilerine. Yani bir bakmanızı tavsiye ederim. Toplam 12 tane kazanan olacak. Ve katılım şartlarımız arasından iki arkadaşınızı davet etmek isteniyor arkadaşlar. Yani zor şartlar değil bunlar. Eminim yapabileceğiniz şeylerdir. Bu çekilişi kaçırmanızı istemem. Yani üzülürüm yani. Çünkü oyuna yeni başlamışsınızdır ya da bir bilgisayar almışsınızdır. Klavyeniz eski kalmıştır. Kulaklığınız oyunlarda iyi ses kasamıyordur. Mouse'unuz artık Metin2 oynaya oynaya bozulmuştur. Yani çok önemli fırsatlar aslında bunlar. Biraz önce bir çekilişimizde hesap verdik. Şimdi item veriyoruz, eşya veriyoruz. Yani Metin 2'nin kendisinin yapamadığı şeyleri biz yapıyoruz arkadaşlar. Biraz da övünelim yani. <laughs> Anadolu grubumuza üye olabilirsiniz arkadaşlar. Ana grubumuz, MATS grubumuz. Biz gruptan daha çok aile kelimesini kullanmayı tercih ediyoruz. Çünkü bir aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz. İşte abi, kardeş, bir durum oluyor. Birbirimize sürekli yardımcı oluyoruz. Marmara grubumuz da aynı şekilde. Marmara ailemize de katılabilirsiniz. Bagjanamo grubumuza da katılabilirsiniz. Ruby grubumuza da katılabilirsiniz. Yani tüm gruplarda, çoğu serverlarda Tüm faaliyetlerinizi gerçekleştirebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Tekrardan çekilişi kazanan arkadaşımıza hayırlı olsun, Gürkan Tokcan'a. Bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere.